Hünkârım.
Caminiz hayırlara vesile olsun hünkârım.
Hanzadem benim güzel kızım, abin Osman nerede?
Kösem'le beraber şehir gezisi yapıp öyle gelmeyi münasip görmüşler. Kösem aslanımı zehirliyor. Hünkârım. Onların bir arada olmasını istemiyorum. Hem Osman artık genç bir delikanlı, ikisinin sürekli bir arada bulunması ne kadar doğru?
Kafi Mahfiruz, ben ilgileneceğim mevzuyla.
Şehzadem, hazırsanız hünkârımızın yanına gidebiliriz.
Hazırım sultanım.
Osman ile beraber şehir gezintileriniz haddini aştı Kösem. Osman artık bir delikanlı, gerektiği vakitlerde onu görmen daha münasip.
Osman benim evladım gibi. Sütümü verdim ben ona. Kimse bilmiyorsa sen biliyorsun Ahmet. Biliyorum, biliyorum. Mahfiruz'un akılları bunlar değil mi?
Haksız sayılmaz Kösem.
Peki hünkârım. Siz nasıl emredersiniz? Ahmet, iyi misin? Hekim başını çağırayım istersen.
Yarın çağırırız, lüzum yok şimdi.
Aslanım. Sana kaç kere dedim. O kösemden uzak dur diye. Ne için beni dinlemiyorsun? Artık delikanlı oldun. Zinhar münasip değil.
Ben Kösem Sultan'dan bir kötülük görmedim validem. Hem o da süt validem sayılır. Sizin aranızdaki mesele sizi ilgilendirir, beni değil. Hem kardeşlerimin validesi o.
Onlar senin kardeşin değil. Rakibin Osman. Günün birinde taht sana nasip olunca.
Hünkâr babam sağken siz ne hayaller kuruyorsunuz?
Abin olur valideme kızma.
Hanzadem Melek. Kardeşim benim. Sen üzülme, düşünme. Bunları. Tamam mı?
Nasıl düşünmeyeyim abi, validem haksız mı?
Kafi bu kadar. Daireme dönüyorum.
Hünkârımızın aklına girmişsin yine. Hiç şaşırmadım. Öyle ya, her defasında bir fırsatını bulup ya Ahmet'le ya da Osman'la aramı açıp aramıza nifak tohumları ekmeye çalışıyorsun. Lakin başaramıyorsun.
Bak Kösem, aslanımı tesirin altına almak istediğini anlayabiliyorum. Onun gözünü boyuyorsun. Lakin sonra ne olacak Kösem? Bir gün hünkârımız Hakk'ın rahmetine kavuşacak. O gün geldiğinde de Osman'ı düşünecek misin, onun yanında yerini alıp biat edecek misin? Yoksa evlatlarına cellat yollayacak. Aslanıma düşman mı kesileceksin?
Peki ya Mehmet, Beyazıt? Onlar da senin evlatların değil mi Mahfiruz? Şayet bir gün olur da Osman tahta çıktığında kardeşlerine de cellatlarını göndermeyecek mi sanırsın?
Benim evlatlarım. Zinhar abilerine baş kaldırmaz. Lakin senin evlatların, senin gibi edepsiz ve cüretkar.
Validem, Osman abimle kılıç talimi yapabilir miyiz? Has bahçeden olur.
Elbette aslan parçam. O senin abin.
Ne de olsa abisi değil mi?
Paşa pek düşkün sana. Her hatuna nasip olmaz.
Evet. Her hatuna aşık olmadığı biriyle evlenmek nasip olmaz validem, haklısınız.
Biz tahta gidiyoruz kızım. Aşk meşk kimin umrunda? Vakti geldiğinde kardeşin tahta çıkınca Davut'tan başka güvenecek kimimiz olacak?
Tamam validem, her daim siz haklısınız.
Ne oluyor? Hünkârımızın nesi var?
Hünkârımız midesinden rahatsızlar, sultanım. Ve ne yazık ki her şey için çok geç. Her an her şeye hazırlıklı olmamız lazım.
Sen ne diyorsun ha? Nasıl olur böyle bir şey? Daha dün hünkârımız gayet iyi gözüküyordu.
Günden güne eriyecekler ve en sonunda.
Tamam, sus, sus!
Kösem n'oldu? Yoksa Mustafa'ma bir şey mi oldu?
Mustafa iyi, telaş etme. Ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum seni.
Hünkârımız hasta. Çok vakti yok. Bu sebepten tahta oğlum Mustafa geçecek. Ve bundan böyle devlet, Ekber ve Erşet üzerine nizam bulacak.
Peki ya Mahfiruz ne olacak? O nasıl izin verir böyle bir şeye?
Merak etme. Ben sana bir işaret yollayacağım. İşareti alır almaz da harekete geçeceğiz.
Destur Kösem Sultan Hazretleri. Kösem Sultanım haber yollamışsınız. Siz haber yollar yollamaz toplandık, mesele nedir?
Hünkârımız Sultan Ahmet Han ne yazık ki elin bir hastalığa yakalandı. Ve kalkması da çok zor.
Allah gecinden versin. Olur da hak vaki olunduğunda yerine Ekber ve Erşet olanın geçmesini buyurdular. Artık kardeş katli yok.
O halde taht Şehzade Mustafa'nın olacak. Peki ya validesi Halime Sultan'a nasıl güveneceğiz?
Siz divandan damat Davut Paşa'yı, ben de haremde Halime Sultan'ı sıkıştıracağım. Onları öyle bir sıkıştıracağız ki nefes almaya mecalleri bile kalmayacak.
Sizin emrinizi bekliyoruz o halde sultanım. Başımız sağ olsun sultanım. Sultan Ahmet Han alemi bekaya göçtü.
Mekanı cennet olsun. Hızır, Halime'ye işareti yolla.
Sultanım başımız sağ olsun.
Artık harekete geçiyoruz. Yarın sabah Şehzadem Mustafa tahta geçecek. Ve artık yeni bir devir başlayacak.
Merak etme, Kösem ne sana ne de evlatlarına zinhar kıyılmayacak.
Umarım Halime.
Açın kapıyı, açın diyorum size.
Destur Sultan Mustafa Han Hazretleri.
Ağalar çekilin diyorum. Size açın şu kapıyı. Osman Beyazıt. Korkmayın benim yiğit, şehzadelerim kurtaracağım sizi.
Bakıyorum da hala saraydasın.
Seni hain, bu ne cüret taht babadan oğula geçer.
Artık öyle değil. Hünkârımız rahmetli olmadan evvel tahta Ekber ve Erşet olanın çıkmasını karar kıldılar.
Senin yılan dilinden çıkana kim inanır?
Kaideler gereği eski saraya gitmen icap eder. Ağalar! Mahfiruz Sultan'ı kapıya kadar eşlik edin.
Siz göreceksiniz. Saltanatınızı yerle bir edeceğim. Osman'ım hakkı olan tahtı alacak. Ama Kösem. O gün senin kellen yerinde olur mu bilemem.